Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane savaş oyunu oynuyoruz. Ee, ama ismini unuttum. Ee, bugün onu oynuyoruz birlikte. Şöyle hemen koyalım karakterlerimizi, karakterleri. Şöyle arkadaşlar, hop hop arkadaşlar, hop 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 arkadaşlar. Koyduk ve başlatalım savaşı arkadaşlar. Arkadaşlar şu an savaş başlayacak birazdan. O sırada biz de biraz daha koyalım. Şöyle arkadaşlar. Aa, koyamıyoruz. Arkadaşlar on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır arkadaşlar. Ve arkadaşlar yenemeyeceğiz galiba. Çünkü şu süreye bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar oha! Arkadaşlar biz bunu her yeneriz arkadaşlar. Arkadaşlar güçlü gibi geldi. Yani baksanıza arkadaşlar, güçlü gibiyiz yani. Ama gittik biz arkadaşlar, gittik. Bu devleri nasıl yeneceğiz arkadaşlar? Arkadaşlar reklama girdi ya. Play game diyelim arkadaşlar o zaman. Oha, en güçlü karakterlerden koyacağım. Senden. Bu ay senden değil, senden değil. Senden. La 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 la. Evet, şundan koyalım. Dur. Oğlum senden. İyi, senden. Senden de koyalım ya. İyi arkadaşlar, bekleyeceğiz böyle, ne yapalım? Arkadaşlar uzun sürüyor bu ya. Aa, arkadaşlar epik alamadık. Arkadaşlar işte böyle bekliyoruz ya. Çok sıkıcı oluyor arkadaşlar, çok.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar şu sürüye bakar mısınız? Önde ninjalar. Burada tarayan, tarayanlar, burada tarayanlar, burada bombacılar, burada devler, burada da ninjalar. Yani yenemeyiz ki biz bunları ya. Nasıl yeneceğiz arkadaşlar? Play again arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar. Şöyle şunlardan koydum. Sonra sizden koyalım. Şöyle. Bir de sizden bir de sizden koyalım. Hop. Arkadaşlar daha çok koyacağız bunu. Abi arkadaşlar bir tane kaldı. Hop, onun yerine bunları koyalım bir tane. Oh. Yeneceğiz bu sefer oğlum sizi. Hop şöyle atları da koyalım arkadaşlar. Hop. Atlardan da koyalım şöyle. Hoppa. Şöyle bir tane şundan koyalım. Aa, Cannon'dan koyduk mu biz ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Ama şu taramalı tüfekten de koymalıyız. Bir tane oldu <laughs> ondan arkadaşlar. Ben hazırım. Arkadaşlar çok fena. Oho arkadaşlar. Şu an kim iyi gidiyor hiç bilmiyorum. Atları öldürüyorlar. Hayır. Adamsınız devler. Bomba at sen de. Sen de bomba at sen de. Vah. Bombaları yiyeyim bakalım bombalar. Galiba yeneceğiz arkadaşlar. Aynen yeneceğiz arkadaşlar. Ve yendik arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar. Yendik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.